Evet arkadaşlar, ben yeni hesap açtım. Ve bunu bir takipçim verdi. Evet. Nasıl? Pelemük. Neyse. Gelelim konuya. Ben Farland. Farland. Evet. Ben bu mu Farland diye? Geleceğimizin Farland'i oğlum bu. Ben bu arada bunu güncelledim, sen ya hileler niye ya yalan atıyor falan diye diyebilirsiniz. Hayır. Farman'i görmek için yapıyoruz. Hemen odun kazalım. Bak buradan ulaşabiliyorum ama ulaşamıyorum. Niyeyse. Çünkü kurdum ama game mode'a geçemiyorum. Evet. İyi. İyi. Bu arada merak mı ediyorsunuz benim şey? Aha da bu da Alpi Furk 31. Bu da aha da bu da. Bu da işte. Şey diyeceğim. Ama bu olmaz. <laughs> Lan yağmur gitti. Bir şey oluyor da ben de anlamadım. Şimdi biri gelecek. Ne yapıyorsun lan? Deyip bir koyacak. Çok korkutucu bir yer bu. Farland. Abi ben odun kaynağına geldim ya. Çakmak mı? Çakmak mı? 24 tane yapıyoruz hadi. Bu da yeni bir şeyim bak. Elime direkt dokundumlar direkt bu bak. Zıplıyorum. Koşmayı böyle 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 yapıyorduk ya. Ha, hayır. Zınk bak. Burada kenarda bir şey var bak. Burada. Ben oradan yapıyorum. Bir de bir tane mod var. Ben o modu kullanıyorum. Ve bak. Bu da üstümdeki şey kostüm. Bunu ücretsiz alabiliyorsunuz Minecraft oyuncular. Bakın. Duman falan var falan. Ve neydi? Bak ağaç var. Kolumun yanında ağaç var. Öyle bir de bu bir bak sırtımda efsanevi bu. Çok nadir bu. Hop zınk. Yan diğer hesaptım. Yan hesabım benim. Ben bir odun kazma yapsam. Lan. Lan nasıl beceririm? Keşke bu oğlumun taktiğini dinleseymişim ya bu oğlumun. Bir tane de kazma. Tamam. Ne Neyse. Ben bir tane Early Edition korku modu ekledim. Oynayacağız. Ama nerede mi oynayacağız? Canlı yayınlarda Twitch'e gelmeyi unutmayınız. Twitch'i bilmiyorsanız Alp Baba Piu Alp Pobi falan da adım. Unuttum lan, kendi adımı unuttum. Oğlum ben niye kendi adımı unutabiliyorum şeyde? Twitch canlı yayın kendi adımı unutmaca. Ah. Oğlum ben nerede doğdum? Karada bir yerde olmam lazım. 74 mü? Ne yapacak bir 74, 64 mü? Ani 70'ti. Abi iki stack çıkar buradan. 2,5 stack. Hadi be, dokunuyor. Dediğim gibi. 2,5 stack çıktı. Ağaçlar fidana, fidanla ağaca. Çık çık bitmiyor. Lan lan bu ne? Oğlum ben neredeyim? Oğlum bu nerede ne? Vallahi de geleni dövüyorum. Oğlum bunlar kaç canlı? Farlands'te böyle şey mi var? Ay, bu ne? Lan Türk Telekom bir git. Biga ben uyu uyu abi biga uyu sen uyu uyu. Oğlum Türk Telekom ne alaka lan? Lan. Oğlum. Kapa. Vallahi de kapa. Biga kapa. Biga. Ben bilmem biga. Biga kapa.
Belki yukarıdan gelirler. Kapat burayı da kapat. Kapat. Bu ne? Lan. Ne? Svar, Swarves. Ne burada ametist var? Ametist bunlar da kırılıyor muydu ya? Aa, kırıldı. It's blue. Burada kumut blokları var. Orada bir şey var. Daha çok şey bunlardan. Bu ne lan? Bunlar da ne? Lan dediğim için özür dilerim. Aa, özür dilerim. Demir kılıç ve kitap ve tüy. Kitap ve tüy. Şöyle küçük bir envanter düzeni yapayım. Ne? Ne? Siyahlar olmamış. Yeşiller olmuş. Siyahlar bilinmiyordu. Ve sarılar da tam olmamış. Ve bunlar da anlamsız. Ne? Nasıl ya? Buraya bir kelime yazacağım. Like ve abone ol. Ama neyse ya, şakayı boş ver de bu ne lan? Gerçekten bu ne lan? Bir daha, ya bırak bırak bırak. Bir daha bırak. Bir tane yatak alacağım. Bir tane yatak alayım. Şu ametistleri kıracağım, vallahi de kıracağım. Bu ametistler ne işe yarıyor ya? Köylü sesi var. Ay, cadıcı sesi var. Cadı, ay korktum oğlum senden. Aa, burada da. Kaç tane varmış lan bunlar? Bak orada da var ama almayacağım onu, yeter ya. Al ya ne ya da neyse al.
Gitmem bir daha. Aa, burada da boşluk varmış. Çok karanlık. Kömür yok mu ya? Deme. Ama çok merak ediyorum. Bunun içinde ne vardı? Çektim. Evovni. Lan Eve. Çek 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 çek. YouTube mesajları geliyor. Evovni yazdı. Evovni. Çek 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 çek. Bir şey yaramadı. Aa lan. Çektim elime de meşale geldi. Ekmek de geldi. Bunlar da geldi. Lan bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ben böyle mi oynayacağım? Oğlum lan. Aa, beynim dönecek. Abi sen normal oynuyorsun dediğinde annen bak. Bir saniye. Aa geçti. Oh, benim normal oynayışım bu işte. Oy. Neydi lan? Oy. Başım ağrıdı. Ben gemiyi mi gördüm? Taş vardı. Taş yapacağım kadar. Oo. Parkur videosu çekeyim mi? Ben çekeceğim çünkü. Oh! Bak burası da aynı. Valla bir şey olmuş. Arkadaşlar gördünüz mü? Chris düştü. Bakın. Akşam da oluyor. Hello. Arkadaşlar gördünüz mü? Chris düştü. Ben videoyu başlatmamışımdı ki. Oh my god falan yazdım. Chris dedim. Bakın. Buradan görebiliyorsunuz bakın. En aşağıda Chris, Chris, hello, oh my god olarak ne? Bir saat ayarlamış lan. Neyse. Benim dönmem lazım. Yukarılardaydı. Koordinatını aldım ben. Wow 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 wow. Çok tehlikeli yerlerde geziniyoruz. Ay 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 ay. Küçük adımlarla.
Yukarılardaydı. En son köşe. Dağa çıkacağız. Bizim alan en yukarıdaydı. Onun kıvısına alaka. Söz bir dahakine girerim. Gerçekten girerim. Oha! Alın size Farlands. Abi yalan, abi yalan, yalan, yalan abi diyebiliyorsunuz. Alın size yalan. Al. Ne yalan oğlum? Şu ne? Şuraya bak. O yalan mı? Allah, Allah, Allah. Ah, bacağımı kırdık. Biz koş. Geldik. Abi nasıl lan? Quiz ne alaka? Farlands'te. Yukarı çıkacağım. Şelale vardı işte bir tane. Aa bak şelale orada. Ben öleceğim ya. Kaç metrelikten düştüm acaba? Oğlum ne biçim bir yüzüme? Kardeşim sen nasıl bir yüzün ya? Uzaktan bakıyorum. Yüzse bak yüzüşe. Gören de amele sanacak bizi. Abi beni getirdi lan bu. Neymiş? Bolo izledin gaza geldin. Abi Bolo izliyoruz ama. Bolo abi gözünü seveyim ben Farlands'te ne yapacağım? Kafamı buna falan vallahi de tak. Ve tak. Ve tak. Ve tak. Ama bir de burada Brian falan vardı. Ben konseye geri dönmem lazım. Çünkü en son konseydeydik. Bir de ben... Oğlum Farland var! Ay, Farman! Oğlum lan! Ay, ay. Yok abi bir ben yok. Bir ben bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Allah'ıma bir dakika kavuşturacağım. Hadi görüşürüz.